Evet sevgili seyircilerimiz, yılbaşı özel eğlence programı tüm canlılığıyla devam ediyor. Ve ben şimdi huzurlarınıza çok sevilen bir sanatçıyı davet etmek istiyorum. Sevgili Ünal Narçın. Hoş geldiniz efendim.
Teşekkür ederim.
Yeni yılda seyircilerimize ne gibi dilekleriniz olacak?
Efendim, tüm dinleyenlerimizin yeni yılını candan kutluyoruz. Başarı dolu, barış dolu ve güzellik dolu bir 1991 diliyoruz geldi.
Bu güzel dileklerinize biz de katılıyoruz efendim. Hangi parçayı seslendireceksiniz bu akşam?
Kadıköylü.
Kadıköylüm diyorsunuz ve tüm İstanbullulara sesleniyorsunuz. Evet, neşeli, fıkır fıkır hareketli bir parçayla Ünal Narçın sizlerle.
Teşekkür ederim.
Neşelisin, çok neşeli, saçlarında gelin teli. Bilmem sana ne demeli, Kadıköylüm, Kadıköylüm. Eda sende, cilve sende, benlerin var beyaz tende. Yanakların pembe pembe, Kadıköylüm, Kadıköylüm. Meskenimiz kuyu başı, kirpikler ok kalem kaşı. Ey gönlümün güzel kuşu, Kadıköylüm, Kadıköylüm. Meskenimiz kuyu başı, kirpikler ok kalem kaşı. Ey gönlümün güzel kuşu, Kadıköylüm, Kadıköylüm, Kadıköylüm.
Maltepe'de çık yoluma, Göztepe'de gel yanıma, Bostancı'da gir koluma, Kadıköylüm, Kadıköylüm, İskelede buluşalım, aşkımızı konuşalım, sevgiyle dolup taşalım, Kadıköylüm, Kadıköylüm, meskenimiz kuyu başı, kirpikler ok kalem kaşı, ey gönlümün güzel kuşu, Kadıköylüm, Kadıköylüm, meskenimiz kuyu başı, kirpikler ok kalem kaşı, ey gönlümün güzel kuşu, Kadıköylüm, Kadıköylüm, Kadıköylüm.
Sayın Ünal Narçın, çok teşekkür ediyoruz bu güzel, bu neşeli şarkı için ve mutlu yıllar diliyoruz efendim size.
Ben teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum. Size de efendim. Teşekkür ederim.
Sağ olun.